Hangisini sevdim? En çok Bosna Hersek'i sevdim. Özellikle Bosna Hersek için gelmiştim. Kaybedilmiş değerlerin ve kazandığımız değerler beni çok duygulandırdı. Maneviyatını çok sevdim. Her tarafımız cami. Onu çok sevdim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
En sevdiğim şehir Bosna Hersek ülkesinin Mostar şehri. Çünkü insanları sıcakkanlı ve çok masum, iyi niyetli insanlar ön izlenimini veriyor. Onun dışında Mostar, Saraybosna dahil olarak bütün Bosna Hersek'te insanın ruhunu doyurabilecek her şey var.
Evet, çok güzel bir gezi oldu. Kadim Balkan turlarında çok maneviyatlı bir gezi oldu. Hepsi de birbirinden güzel. Şurası güzel diyemem, Üsküp, hepsi ayrı ayrı farklı güzel. Çok manevi bir kültür turu oldu.
Çok Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim sizlere de. Katkılarınızdan dolayı.
Çok sağ olun.
Çok güzeldi.